Yar benim, aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim, aman aman, sar benim. İki keklik bir derede su içer, dertli de keklik.
Fakat Sakarya başka yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah.
Yaramı yakayım. Sen salın gel, ben boyu.
Çanakkale bugün toz ile duman, Çanakkale bugün toz ile duman, düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan.
İnsan balıklama dalmalı içine hayatın. Bir kayadan zümrüt bir denize dalarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni, tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın namusluca bütün benliğinle. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı.